Bilinç genetik soyla alakalı mı? Yani genlerle anne babadan geçebilir mi?
Yok. Anne babadan nitelikler geçer. Akıl çevre vasıtasıyla gelişir. Ona göre de bilinç gelişir. Akıl ve bilinç zaten birbiriyle el ele.
Bir deney yapsak, bir bebek var diyelim günümüzde doğmuş, iki yaşında bir bebek olsun ve bir cep telefonu veriliyor eline. Onu çözmeye başlıyor aslında ilk defa görmesine rağmen. Bir de bin sene önce oradaki bebeğe de aynı cep telefonunu verdiğimizde aynı şekilde çözebilir miydi çocuk hemen?
Yok. Çünkü kümülatif gelişim var. İnsanoğlunun nesilden nesile yaşadığı tüm hisler, duygular maneviyatta reşimot dediğimiz izlenimler olarak birikiyor. Ve birikim bir sonraki nesle geçiyor. Hayvanlarda, bitkilerde öyle değil. O yüzden yüz yıl önceki inekle şimdiki inek aynı inek. Ama yüz yıl önceki insanla şimdiki insan aynı insan değil.
Peki bu birikim neyle geçiyor, genetik değilse?
Yaşadığımız hislerin toplamıyla geçiyor. O yüzden yeni nesil her zaman daha zeki diyoruz. Çünkü cep telefonundan geçmiş bir nesiliz. O yüzden onlar için yeni bir şey değil o. Bizden daha iyi yapıyorlar. Çünkü zaten işin içinde doğuyorlar. Oradan birikimle geliyorlar. İnsanoğlunu ayrıcalıklı ve özel kılan şey bu. Hisler kaybolmuyor ama kafa kayboluyor. Çünkü manevi bir akıl değil, üst bir bilinç değil. Dünyevi bir bilincin içinden her şey kayboluyor. Ama yaşadığımız hisler değil.